Selamünaleyküm, Roleplay Hunter kanalına hoş geldiniz. Şu an adamların şeylerine bakıyoruz. Çok ilginç bir şey söylendi. Z nerede? Z mi dedi?
Sağ en alt.
Sağ alt. Evet arkadaşlar, hayatsız gibi Z oynayan biri var.
<laughs>
<laughs> Diğerlerine bakıyorum. Ekko oynanır. Ekko normal de Z oynayan yani. Ben hayatsız olduğunu düşünüyorum bu kadar Z oynayanların.
Ben alevli urgan aldım. Sen ne aldın?
Ben yere kitleme aldım.
İşe yarar.
Güzel aslında. Biz zaten adamlar hep içinde olacağımız için her türlü.
Kanka sürekli aramızda mesafe bırakalım. Böylece fazladan vururuz, anladın mı? Adamlar sürekli şu aramızda kalsınlar.
Tamam, anladım. Demek biz zaten adamın içinde olacağımız için adamları her türlü biz o hasarı vuracağız.
İtem al, item.
<laughs> Çocuk seni boğazlayacağım.
<laughs>
V sıkıntı.
Tam bir ucube ekibi olduk, biliyor musun?
Bir tam ucube ekibi. <laughs>
<laughs> Selam, ucube geldi. Alır mıydınız? Almaz mı?
Nerede lan bunlar?
Kanka ama ayıp değil mi?
Şeye gidebiliyorsan git.
Kanka sen şey yap.
Adam bedavadan hasar yiyor şeyden.
Sen niye hasar yemiyorsun lan?
Diyor canım. Yemedin nereden çıkardın? Çiçek çıkacak.
Ha sen şeyde dursana. Ha.
Tamamdır.
Arada dur dur. Arada dur dur.
Ya sen sıkmasana cana.
İkimizden biri şeyde olsun, önde olsun kanka.
Çok üzücü ya. <laughs> Adam
Güzel. Güzel güzel. Devam et, devam et, devam et. Böyle devam et.
<laughs>
Devam ki, devam ki, devam ki. <laughs>
Çaresizlik. Kaç hasar vurmuş?
Oğlum, adam boşa attı lan.
1700 hasar vurmuş.
1200. 1200. Oğlum adam yeteneği boşa attı.
Panikten ne yapacağını şaşırdı. Kıyamam. Şimdi ne var karşımızda? Set var.
Kanka ne olur ne olmaz sen yine de çelik kaplamalı çizme al da %14 hasar azaltıyor ya, o yüzden dedim.
Çugat, çugat, çugat. Bak şimdi sen tek kişiye göre bakma oyunda. Şu an tek kişiye göre bakıyorsun. Ben genel hero'lara bakıyorum.
Bak sen ne?
Şimdi bak.
Nasus, Aatrox, V, Darius.
Hepsi CC şu an. Bak hepsi CC. Full CC var karşıda. Ben şimdi bu ayakkabıyı almam değil mi?
Tamam işte o yüzden saldırılardan alınan hasarı azaltmak istedim. Sen bilirsin.
Biz adamı saldırı yapmaya fırsat vermiyoruz. Olay o. Şu sıkıntı ama.
Bizim şey alanı beklememiz gerekiyor. Dalmayacağız hiç. Öyle yaparsak ayvayı yeriz.
Yo. Zed'i kesebiliriz aslında.
Yok yok, dalamayız biz. Hasarımız yok oğlum. Manyak mısın? Çok güzel. Devam ki, devam ki. Arada bırakmaya devam ki.
<laughs>
Ay ya. <laughs> Aa deme ya. <laughs> Oğlum dalga mı geçiyorsun? Kanka amaç yine bana mı öldürtmek? 5 kilim var.
Vurmayacağım oğlum. Tertemiz. Kesiyor işte. <laughs> Bedavadan hasar.
<laughs> Ya oğlum bununla ilgili strateji yapan ilk takım biziz bence.
Yok, vardı karşımıza gelen. Neydi? Şu atlı bir tane kadın var. Zırhlı falan böyle. Bu ne ya? Hiç tank gelmedi.
Kanka ben bir şey buldum ya. Ben lezzetli bir şey buldum.
Ne geldi?
<laughs> Ben biraz şerefsizlik ekstra yaptım da.
Oy. Ben de o zaman şunu alayım. Biz adamlar hep kilitliyorsak yere bu çok güzel, daha rahat kilitler.
Kanka. <laughs>
Ama işte hasarı da var. Biz yine utility hasarından alacağız.
Tamam artık kanka buna vurduk. Kanka bu CC attığında her seferinde büyüyor he. Sürekli vurup CC atıp 50 yüke ulaştıktan sonra bas. Vurdukça da artıyor. O yüzden söyledim.
Bak şimdi ben okuyabiliyorum. Bu item iki kez Leona'yla tank oynamıyorum. Bunu bana söylemene gerek yok. <laughs> Üstünde yazıyor koskocaman. Bak. Ay.
Belki okumayı sevmiyorsundur. Olamaz mı yani?
Sen benim videoları izlediğine emin misin?
<laughs> Yok, izlemiyorum.
<laughs>
Arada bırakma taktiği, arada bırakma taktiği.
Bırak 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 arada. Heh.
<laughs> Ya oğlum. <laughs> Ya
<laughs>
<laughs> Yanlışlıkla sıçrayı kullandım. Ya kafayı yiyeceğim, bu ne?
Ay nasıl seviyorsan özür dilerim.
Kanka toplam verilen hasar kaç biliyor musun? <laughs> 5580.
Peki hasar neye göre artıyor?
Toplam verilen hasar.
Ya şey sıkıntı. Hasar herhangi bir şeyle artmıyor. Sadece seviyesine göre hasar artıyor. Biraz can sıkıntı.
Oo, ben bir kulaklığı çıkartıyorum. İlk 10 dakikalığına terledi çünkü. Tamam mı?
Tamamdır. <clears throat> Ben Q'ya niye verdim ya? Keşke Q'ya vermeseydim. Neyse. Arkadaş şundan dolayı diyorum Q'ya. Q'nun sadece hasarı ve mana harcadığı mana artıyor. Yani süresi müresi azalmıyor. Yani o yüzden W vermek daha mantıklı. Çünkü hani ben hasar istemiyorum. Manam da çok bitsin istemiyorum. C satayım sadece. Yani evet ne stun süresi artıyor. Ne kullanma süresi azalıyor.
Geri geldim.
Hoş geldin.
Peçete aldım geldim.
Aa karşımızdakiler de Cho'Gath Poppy yapmışlar. Ama Cho'Gath'ınki biraz güçlü.
Aa.
Ama
Cho'Gath eşittir Mundo olmuş kardeşim. Neresi güçlü bunun? Bu bildiğin hayvan.
ama şöyle.
Dalma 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 dalma, bekleyelim. Bakayım. Dal. Arada bırakma işe yarıyor mu? Arada bırakma işe yarıyor mu?
Evet işe yarıyor.
Güzel yarasın, devam et. Kendime doğru çekiyorum şunu. Çok güzel.
Niye orada bir çiçek bıraktın lan? Hop.
Kanka sen de Poppy'nin arasında kal.
Tamam. Ben onları bir çekeleyim.
Öyle tamamen arada. Elektrik yükü olmadığı sürece şey yapma. Güzel güzel devam et.
<laughs> Poppy.
Arada bırak, arada bırak. Mükemmel.
<laughs>
Mükemmel.
Aa, kafayı yersin. Aha. Alıyorum.
Kanka ruh bağı geldi, alayım mı?
Bende de şey o geldi. Raid boss geldi.
Ne?
Şey
Onu al, onu al, onu al.
Arkadaşlar oyun sonu.
Kanka bana ne geldi baksana.
Oyun sonu boss olacağım.
<laughs> Ben artık Mundo'yum.
Ne geldi?
<laughs>
Ha, rulet. <laughs>
Oğlum adamlar harbiden bizi küfredecek.
Bu Cho'Gath'tan neler gelmiş? Cho'Gath Attack Range kazanmış. Çöp.
Yok sen ölmezsin ya.
Ekko'da şey kazanmış. Aa, Ekko biraz sıkıntı.
Düşünmüyorum o kadar. Biraz yardım iyi olurdu ya. Ne dersin bro?
Tamam. Aldım oraya.
Tamam. Ha benim can bayağı azaldı ya. Ben senin kadar tank değilim şu anda.
Bir sıkıntı yok.
Beni kaldırırsan çocuk ultim var ha, haberin olsun.
Tamamdır.
Ne olur ne olmaz söyleyeyim dedim.
Tamamdır.
Tamamdır. Eko'yu yedim. Gerisi sende kanka. Alanı kullan yenersin ya.
Aa! Ya cin kesti beni ya. Kafayı yersin. <laughs> Abi ya cine öldüm resmen. Bu tövbe estağfurullah ya. Ne alabilirim şimdi?
Kanka ne alacaksın?
Bunu almak daha mantıklı.
Şey alabilirsin ha. Atmanın hesaplaşmasını alabilirsin. Şey. Sonsuz çaresizliğin hemen üstündeki item. Kritik veriyor. Ekstradan.
Yok yok. Ya işime yaramıyor.
Ben onu alacağım bu arada. Şey için.
Kritikle veren bir şey yok.
Düz vuruşlarım hani vuruyor ya.
Hı hı. Onu alma.
Ekstradan.
Daha tank bir şey al.
Kanka daha tank bir şey yok ki. Ne yapayım?
Şey var.
Zaten sonradan alacağım oğlum. Şu anda niye? Ne işime yarayacak şu anda?
Ha tamam.
Bu ne ya? Full şu full şey.
Buna ben eritir şeyimi.
Yok biz bunlara da almayalım. Ben biraz bekleyeyim. Aa tuttum. Sıkıştır sıkıştır.
Nereye kaçıyorsun? Kırmızı başlı kız.
Yani çok yapabileceğim bir şey kalmadı.
Nice.
Tertemiz.
Tamam, şahbaza çıkacağım. Sonra muhafızın boynuzunu satıp vadi yaran alacağım.
Güzel armor geldi.
Ben şey aldım. Yetenek gücü aldım.
Ya bana şu gelse aslında, bir tane ürün var. İtemleri hızlandıran.
Şey, eşya azı.
Ha, o çok güzel bir şey ya. Yani şu ana kadar onu alıp da yenildiğim oyun çok azdır. Şunu alabilirim bak aslında. Ha, ulti. Yağdır bana saldırana.
<laughs> Bu ne lan böyle? O tarafa mı atılır Lux ultisi Ahmet? Kanka şeyin. Oradan çık çık. Çık artık.
İnşallah. Oy, kanama hasarına bak.
Oğlum yeter artık, şunun ultisi bitmiyor ya.
Ah be.
Senin alanı ya.
Aa, şu varmış adamda.
AP çıkmadığın sürece bir alta yaramıyor ki o kadar fazla. Abi bu kadar.
Saçmalama. Sen ona niye, sen sadece AP'sine niye bakıyorsun ki? Sen item, kritik itemleri alıyorsun. Bak AP'de senin işine yaramasının sebebi AP'den kritik ihtimali geliyor. Ama sen zaten kastın itemde kritik itemi oluyor. Bak mesela bunun gibi. Adamın şu an 163 kritiği var.
Biliyorum biliyorum.
Ne geldi?
Heh.
Çöp, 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 çöp.
Bir şampiyonu hareketsiz bırakmak can verir sana. Mükemmel.
Ay tamam. Bana da istediğim geldi.
Ne geldi? Oha. Oğlum bu sınırsız kez birikebiliyor he.
Evet. Şimdi şöyle bir durum var. Ben her türlü biriktirdiğim için ve bir de oyun sonu boss'u var.
Bak kara deliğe lazer atıyoruz lan. Cıp cıp.
<laughs>
Taş. Şöyle bir tane daha atayım. Nice.
Tertemiz.
Biraz bekleyelim.
Ne? Bunları mı?
Biraz bekleyelim. Aha. Aa, bunda da benim sonu canavarı var lan.
Raid boss'u var. Neyini bekleyeceğim?
Aatrox'u aynı build'e sahibiz neredeyse.
Üş.
Çiçeği alabiliyorsan al.
Hayvan gibi vurdu.
The sun always rises.
Ben biraz şunu alayım. Hadi al sen şunu.
Nereye kaçıyorsun? Kırmızı başlı kız.
I will break their line.
Kara delik güç, kara delik güç. Mükemmel. Relax ultisi kullandım.
Chosen of the sun.
Sen orada kal.
Biraz hızlı gelsen iyi olur. Bu adamlar beni dövüyor.
O öldü.
They'll have to get through me.
Neyse. Alırsın.
900 AD'si var. 900 AD'si var.
Nasıl oğlum ya?
Onda da var aynısı. Sadece bende yok ki.
Ben çalma çok fazla var onda ya.
Ama bende de var artık.
Tamam. <laughs>
Ama bende de var artık. Şimdi işin rengi değişti. Şimdi karşımızda Z ve Set var. Nesting Doll var. O zaman ilk Zed'i yok etmemiz lazım.
Oy.
Oy, Zed çok pis hasar vurabilir. Ve benim hiç zırhım yok.
Stand and fight.
Raid Boss'tan zırh geliyor mu? Gelmiyor.
Neredeyse hiç zırhım yok. Gerçi büyü direncim daha az lan. İkisini de veren bir şey vardı. Heh. Kan dökenin laneti. Onu çıkacağım ben.
Try being friends first.
Bence sen de onu çık. AP de veriyorum.
Temiz.
Feel the sun's glory.
Kanka sen tam olarak neyine güvendin çok merak ediyorum.
Ha bu tekrar canlanıyor he.
Biliyorum.
Tamam öldürdüm.
Tertemiz. 444 AP.
First light approaches.
<laughs> Aa, güzel bak, bu oyun güzel gidiyor.
Bana şimdi ne lazım?
Diğer tur ölmem biraz zor ama yine de ölmeyeceğim konusunda kesin olamam.
Tahmin edebiliyorum.
Ya Mundo ultisi var ama o kadar şey olacağına emin değilim. Ay. Mundo ultisini şimdi bastım.
Kazayla mı? Ya burada etkilemiyordu değil mi?
Bilmem. Maç sırasında basmıştım ama. Bakayım.
Twilight fades.
6, 5, değişme.
Aslında şey alabiliriz biliyor musun?
Değişmedi, tamam. Tamam, değişmedi.
Şunu alabiliriz. İkimiz de şunu alabiliriz.
Demir Solar'ın broşu daha çok işimize yaramaz mı? Bu hayvan gibi kalkan veriyor. İkimiz de ruh gömleği çıktığımız için.
They will be sundered.
Mantıklı.
Ama şöyle bir alandayken basman gerekiyor.
Bunlar beni eritebilir mi? Sanmıyorum.
Eritir bu arada.
Sanmıyorum.
O alan. Yardıma geleyim mi bura?
I will break their line.
Mundo ultisini bastım.
Tamamdır. Oğlum o ne can dolduruyor?
Stand and fight.
CC bir alta yaramıyor bu arada.
Neye göre can dolduruyorlar onu da anlamadım.
Can çalması vardır.
Ya o savaş sürdükçe
Ha çık çık.
They'll have to get
Çık çık.
avantaj bize. Yok, savaş sürdükçe avantaj bize.
Ha. Oğlum nasıl oldu lan o? Nasıl öldürebildik?
Çünkü AP'm artıyor benim. Ben hani kastıkça AP
Canlandırdı bu. 3 saat bitmeyen savaşa hazır mısınız?
şu an 1000 AP'm var.
Hadi bak.
Öyle düşün.
<laughs>
Bak 23K hasar vurmuş bu tur. 23K.
Oğlum bunlar birinciydi lan.
Değiller artık. <laughs> Değiller artık.
<laughs>
Sen Solari'yi al.
Ne alıyor?
Sen Solari'yi al, ben bunu aldım.
Bak bu.
Tamam, sen Solari'yi aldın, ben de bunu aldım.
Ama şu anda fazla kalanımız olduğu için öyle gözüküyor. Sen takma. <laughs> Yani benim 6K canım var.
Ya senin yediğin hasarı
Senin 9K canın var. Ne bekliyoruz?
heh, senin yediğin hasarı ben yiyeceğim. Senin de kazandığın iyileştirmeleri ben kazanacağım.
Nasıl?
Yok, senin vurduğun hasarı evet.
Twilight
Aslında senin alman daha mantıklıydı bunu düşününce.
Harbiden yani.
Çünkü ben daha çok hasar vuruyorum genel olarak bakarsak ama dur bakalım ya. Aa, örs alacaktım ya.
Bir dakika. Sen benim yediğim hasarın yüzde kaçını yiyorsun? He tamam lan, bu iyi iyi.
%15'ini. %12'sini pardon. Nerflemişler.
Yarar bu ya benim.
Ben arkada şöyle durayım da.
I must not fall.
Kanka Ekko ya. Onu sen mi yaptın?
Aha. Boyutum kocaman.
Ha. Ekko'ya şey. Stun time. Kanka arkadaki şeyi al, arkadaki şeyi al.
The sun always rises. Ever vigilant.
Mundo var, basıyorum. Sana gelecek.
Bas. Aa evet. Yo. Bana gelmeyecek.
Kanka iyileştirmem sana yönlendiriliyor ya.
Yok. Ha, vurduğun hasar bana yönlendiriliyor. Bakayım kaç hasar vurdum, can doldurmuşum bana. Aa dur bir dakika, bunlar güzel. Hangisini alsam?
Kanka ben Mundo oldum. Tamamen.
Ben de adamımları İğrenç adam şey yazmış bize.
I will break their line.
İğrenç.
Kanka bak.
Çok iyi geldi sana.
Aynen.
Ya şöyle hasarın daha vuracak.
Ben bundan daha bir şey satmayacağım. Nitelik örsü alacağım.
Aa nitelik örsü. Hazır aklımdayken.
Sen de al, sen de al. Paran vardır senin de. <laughs>
Ata kızı geldi ya. Ata kızı bir de zırh. Zırh. Evet zırh geldi. Temiz.
Dur, işine yarar ya. Ama büyü direnci daha çok işine yaramaz mı?
Biz o Aatrox'u nasıl keseceğiz?
Ha.
Dur Aatrox'la bu takımda.
Kanka Aatrox'un etrafındaki alan çok sıkıntılı ya.
Aatrox'u alırsa bunlar Aatrox takımını.
Aatrox takımını alırlarsa sıkıntı kalmaz.
Evet. Ve Aatrox AD kasamadı hala şu zamana kadar.
Kanka adamlar bizim taktiği yapmışlar. Baksana alevli urgan almış.
Yok ya.
Aa yok. Kaybedecekler. Aatrox çok fazla can çalıyor. Darius niye boşa yattı lan?
Darius biraz üzdü beni ya.
Neyse lan, canlandırdı Swain'i. Swain eğer ulti açabilirse hayatta kalırlar.
Sanmıyorum.
Aha.
Aatrox'un AD'sine bak.
Bakayım. Biraz fazlaymış.
Evet. Alamazlar.
Bence de.
Ya biz de alamayız bu arada. Eğer AATROX... Aha hadi. Hadi Swain.
Kanka E'yi daha önce atmalıydı. Yanlış yaptı.
Dur şimdi
E'yi daha önce atmış kazanmış.
Aatrox'a ben çivili alıyorum.
Chosen of the sun.
Canıma baksana. <laughs>
Bakayım.
Ah bir item hızlandırma gelseydi.
Kardeşim o ne öyle?
Bir item hızlandırma bir de şey gelseydi çok tatlı olurdu.
Biraz az değil mi o? Kanka nasıl?
Tertemiz.
Kesin işe yarar. Sen ne diyorsun?
Tertemiz diyorum. Baksana alanı şu an bile büyük. Ben bir de şundan dolayı büyüdüğüm için
O zaten var sende şu anda.
yok. Bak şimdi bu boss'ta yok şu an ya. Bundan daha büyük oluyorum.
Bak. Çeliklerin azaldı kanka. Şimdi büyüyecek. Güzel. Hasar vurdum. Ne yapıyorsun oğlum?
Stack kasıyorum. Sadece onlar kasmıyor. <laughs> Ve biz ne kadar çabuk şey öldürsek.
Arada durdur, arada durdur. Ekstra hasar vuracağız. Kalkan bastım.
Hop.
First light approaches.
Şeye vurdurttum.
Çok güzel.
Nereye gidiyorsun? Kırmızı başlı kız. Tamamdır. Şey dayıyı öldürdüm. Aha dayıya sor.
Mükemmel fight. Hadi.
Yok. Aha kaç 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 kaç. Yok.
Oğlum ölmüyor lan.
Ölmüyor. Arkadaşlar <laughs> AATROX benden daha kanserdi. Teşekkürler izlediğiniz için.
Bunu yayınla. <laughs> Bu iyiydi. <laughs> Bu iyiydi bu arada. Bunu